Evet, bugün şu Çin noodle'ını deneyeceğiz. İçinde deniz ürünleri ve yengeç var herhalde şuradan.
Evet.
Hiçbir şekilde Türkçe yazmıyor, bakabilirsiniz.
Belki karısına deme.
Sonra şimdi suyu koyacağız. Açtık, normal noodle. İçinden şu çıktı, daha koymayacağız.
Bir koklayayım. Ben de koklayacağım.
Normal noodle kokuyor. Suyu koyuyoruz.
Ay, yanacağız.
Öteki aynayı ne ettin?
Şimdi suyu koydum. Şöyle kapatacağız.
Yukarı mı koydun?
Şimdi.
Aynayı monte ettin mi?
Koyduk. Şimdi bunu ne zaman koyacağız bilmiyorum. Çünkü
Ay, çıktım.
neyse, bu böyle ısınacak olacak.
Çektim ya.
Olunca tekrar. Çok çok hızlı oldu. Daha 3 dakika bile geçmedi. Çok iyi oldu ama ben birazcık daha fazla tutacağım. İlk bir sade tadına bakacağım.
Oldu mu? Güzel mi tadı?
Kötü ya sade.
Bakayım.
Birazdan. Şimdi içine şey koyacağız.
O ne? Acı mı?
Bunlar. Şimdi içine suyunu süzmüyoruz.
Ne?
Yanına girip şu şey kalktı açıldı mı?
Çünkü şurada sulu gözüküyor.
Bakayım.
Herhalde sulu olacak. Benim yanımda.
Evet.
Bu sanayi kalktı orada.
Şimdi şunu açıp geliyor.
İçinde bir şey.
İçi köri gibi ama çok garip.
İçinde bir şeyler var.
Döktüm. Aa, içinde bir şeyler var gerçekten. Şimdi bir dakika. Şimdi karıştıracağım. Bir dakika.
Bakalım nasıl.
Gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Birazcık karıştırıp geliyorum. Deniyor. Yedin mi? Aç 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 aç. Tamam, kes. Dişine kes. Güzel mi? Güzel. Emin misin?
Çok eminim.
12 tane doktor
Eminim. Çok iyi.
Çok mu iyi? Bekle.
Ben beğendim.
Hemen ben de deneyeceğim. Şöyle tabak şeklinde yaptım. Hemen deneyeceğim.
Çok güzel tadı.
Alper de her hastalıkta kalp var diye.
Vallahi ben pek inandırıcı gelmedi çünkü kokusu iğrenç.
Kokusu iğrenç, evet. Hadi bak.
Bir tutturamadım. Heh.
En çok şekerden puan yüksek olur şeker. O da insülin olacak şey.
Güzel mi? Bana güzel geldi.
Bakamadım.
Bir daha bak.
Ne?
Çok güzel tadı arkadaşlar.
Büyükler mi?
Tam anlamadım.
Yandı şu an. Şu an yandı.
Tam anlamadım.
Canım çekti.
Güzel.
Dur, ben de baktım bana direkt.
Güzel.